Merhaba, bugün kıyır kıyır lezzetli güzel bir elmalı kurabiye yapıyoruz. Hamuru kırılmadan, çatlamadan güzelce sarabileceğimiz kıvamda. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle rendelemiş olduğumuz 2 adet elmayı tavaya alarak üzerine de 1 çay bardağı şeker ekleyelim ve suyunu salıp tekrar çekene kadar kavuralım. Suyunu çektikten sonra daha kolay soğuyabilmesi için bir cam kaseye boşaltalım elmalarımızı. Hamurumuzu yoğurmak için yoğurma kabımıza 250 gram tereyağını, 1 yemek kaşığı yoğurdu ve pudra şekerini ilave edip onları güzelce karıştıralım. Hepsi birbirine geçtikten sonra 3 su bardağı unumuz var. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. 1 çay bardağı kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı da ilave ederek yumuşak bir hamur elde edelim. Soğuyan elmalarımıza kıyılmış fındık ve tarçın ilave ederek karıştıralım. İsterseniz ceviz içi de kullanabilirsiniz. Benim elimde fındık içi vardı. Ben onu tercih ettim. Hamurumuzu uzun rulo yaptıktan sonra eşit parçalara bölelim. 5 tane beze yapalım, hazırlayalım. Hafif un serpmiş olduğumuz tezgahımızda pasta tabağı büyüklüğünde bezelerimizi açalım. Yarım santim incelik yeterli olacaktır. Önce 4 eşit parçaya, daha sonra da 8 parçaya bölelim. Bu şekilde 5 bezeden 40 tane elmalı kurabiye elde edeceğiz.
Rulo halinde saralım. Önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecede 20 dakika pişirdikten sonra ilk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine pudra şekeri serpelim. Bu gibi lezzetli tariflerden haberdar olmak için profilimi takip etmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.